Kanalımdan herkese merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz çayın, kahvenin yanına yakışan bir tarif. Portakalların tam da zamanı iken sizlerle paylaşmak istedim. İşe ilk önce portakalların suyunu sıkmakla başlayalım. Süzerek bardağa alıyorum. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Toplamda 2 su bardağı portakal suyumu kabıma alıyorum. 1 su bardağı mısır nişastası. İyice çırpalım. Nişastamızı iyice açalım. Ve üzerine 2 su bardağı toz şeker. Şekerimizi de biraz karıştıralım, içerisinde eritelim. Ve ocağımızı açıp tenceremize alalım karışımımızı. Önce orta ateşte kıvam alana kadar ve sonra kısık ateşte sürekli başından ayrılmadan karıştıralım. Evet, tel çırpıcıyla daha rahat olacaktır karıştırmanız. Gördüğünüz gibi yoğunlaştı ve ben hızlı hızlı karıştırıyorum dibi tutmasın. Bu esnada ocağınız kısık olsun ve sürekli karıştıralım. Yoğunlaştıkça ben de hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi içerisindeki sular tamamen buharlaşana kadar karıştıralım. Benim toplamda 15 dakikamı almadı yapması. Siz yine de kontrollü olun. Şeffaflaşana kadar karıştırıyorum. Macun kıvamına gelene kadar gördüğünüz gibi ve küçük borcamımı çok az yağla yağlıyorum ki lokumum rahat çıksın. Evet, hepsini borcama alıyorum. Kaşığımı çok az yağlayarak düzeltiyorum. Bu sayede kaşığa yapışmayacaktır. Gördüğünüz gibi çok rahat düzeltiyorum.
Düzgün bir yüzey olması için biraz uğraştım. Yapışınca tekrar kaşığınızı yağlayabilirsiniz. Evet. Oda ısısına gelince 1 saat dolapta dinlendirelim. Dinlenen lokumları bu şekilde kontrol edelim ki rahat çıksın elimizle. Altına Hindistan cevizi serptim ve üzerine de tekrar düzeltiyorum elimle. Bolca dökün ve dilimliyorum. Siz istediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Bıçağınızı da fırça yardımıyla çok az yağ sürebilirsiniz bu esnada. Yapışmaması için. Ben kare kestim lokumlarımı. Ve tekrar elimle biraz daha serpiyorum. Her taraflarını bulayıp servis tabağına alıyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Farklı meyvelerle de yapabilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.